Elimizde oldukça karışık bir diferansiyel denklem var ve bu diferansiyel denklemi çözmemizi istemiş bizden. Dx'li ifadenin tamamını bir karşı atalım ve gerekli düzenleme yapalım. Dolayısıyla bundan dolayı da kosinüs x eksi y çarpı sinüs 2x, şöyle dx yazalım. Karşıda da 1 artı sin kare x var değil mi? Şöyle dy'sini de unutma. Peki arkadaşlar, bu ifadeyi lineer diferansiyel denkleme benzetmeye çalışalım. Yani ya dy bölü dx ya da dx bölü dy çekeceğiz değil mi? O yüzden şöyle yapalım. Dx'i bunun paydasına, 1 artı sin kare x de bu ifadenin paydasına atalım. Yani şöyle diyorum. Dy bölü dx eşittir kosinüs x eksi y çarpı sinüs 2x bölü 1 artı sin kare x olmuş olur değil mi arkadaşım? Peki dy bölü dx dediğim şey nedir aslında? Y türev değil midir? Evet hocam. Peki bunun yerine de y türev yazalım ve biraz daha düzenlemeye çalışalım. Arkadaşlar buradaki eksiye göre ben bu kesire ayırabilir miyim? Evet ayırabilirim. Dolayısıyla bundan dolayı da kosinüs x bölü 1 artı sin kare x olur. Eksi diğer ifade yani y çarpı sinüs 2x bölü 1 artı sin kare x olarak ayırdım. Peki bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar bu eksili ifadeyi de tamamını bir karşı tarafa atalım ve son defa düzenleyelim. Y türev artı diye karşıya geçti. Yani şöyle yapalım. Sinüs 2x bölü 1 artı sin kare x çarpı y ifadesi eşittir kosinüs x bölü 1 artı sin kare x olarak olmuş oldu. Evet, şu anda bakıyorum arkadaşlar. Y türev artı px çarpı y eşittir qx formunda yazıldı. Yani şu anda elimizde lineer diferansiyel bir denklem var. Lineer diferansiyel denklemde öncelikle px ve qx'i adlandırmam lazım. Ne dedik? Y türevi artı px çarpı y eşittir qx formu dedik. Dolayısıyla y'nin katsayısı bizim için px anlamına gelir. Eşitliğin karşısı ise bizim için qx anlamına gelmektedir. Evet, px ve qx'i de bu şekilde elde ettik. Evet, bundan sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? İntegral çarpanına karar veriyorduk değil mi? Yani integral çarpanı dediğim şey de lambda x ile göstermiştik. Bu ifade neydi? E üzeri integral px dx. Px'i hemen yerine yaz. Yani sinüs 2x bölü 1 artı sin kare x değil mi? Sin kare x. Peki şöyle dx'ini unutma. Arkadaşlar bu integrali kenarda bir hesaplamaya çalışalım. Mesela ben paydadaki ifadeye u dersem 1 artı sin kare x'e u dersem her tarafın diferansiyelini al. 1'in türevi 0'dır. Sin kare x. 2 başa düşer. 2 çarpı sinüs x olur. Bir azaldı. Daha sonra içerideki fonksiyon türevi yani sinüsün türevi de kosinüs x olduğunu biliyorsun. Dx'i unutma. Karşıda u'nun türevi de du olarak yazacağız. Peki arkadaşlar yarım açı formüllerinden dolayı 2 çarpı sinüs çarpı kosinüs. Bu nedir bizim için? Sinüs 2x olduğunu bilirsin değil mi? Peki şimdi her şeyi yerine yazalım arkadaşlar. Lambda x eşittir e üzeri integral sinüs 2x dx. Bunun yerine du ifadesini yazacağız. Bölü paydayı zaten ben u dememiş miydim? Evet. Bunu da yerine yaz. Dolayısıyla e üzeri 1 bölü u'nun integrali de ln u'dur. U'yu hemen yerine yaz. U neydi? 1 artı sin kare x değil mi? 1 artı sin kare x. Arkadaşlar bu ifade mutlak değerden doğrudan çıkar. Çünkü 1 artı sin kare x her zaman sıfırdan büyük eşittir değil mi? Hani bir şeyin karesini almış, 1 eklemiş. Bu ifadenin tamamı pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ifade doğrudan dışarı çıkacaktı. Onu da yazalım. E üzeri ln parantez içinde 1 artı sin kare x oldu. Peki bundan sonra logaritma kurallarından dolayı 1 artı sin kare x ile e ifadesi yer değiştirir. Yukarısı ln e'den dolayı 1 gelir. Ve yani bu ifadenin sonucu 1 artı sin kare x eşit olur. Kısacası integral çarpanını elde ettik. İntegral çarpanı 1 artı sin kare x olarak bulundu. Lineer diferansiyel denklemi integral çarpanı ile çarpıyoruz. Yani 1 artı sin kare x ile çarpacağız. Çarptığımız zaman buradaki çarpanlar gidecek zaten. Sol tarafta her zaman çarpımın türevi geliyordu değil mi? Bunları hatırlıyoruz. Peki şöyle önce bir çarpalım. Daha sonra çarpım türevi olarak göstereceğiz. Peki bu ifadeyi çarptım. Şöyle 1 artı sin kare x çarpı y türev. Şöyle biraz daha düzgün yazabiliriz. Y türev artı. Buradaki ifade gitti. Yani sinüs 2x kaldı değil mi? Çarpı y eşittir. Buradaki paydayla 1 artı sin kare gitti. Yani karşıda sadece kosinüs x kaldı. Şimdi dedik sol taraf bizim için her zaman çarpımın türevi. Neyin çarpımın türevi? Onu da belirtelim. D bölü dx. Bağımsız değişken unutma. Bak buradaki bağımsız değişkenle buradaki bağımsız değişken aynı. Buradan aklında tutabilirsin. Peki arkadaşlar çarpımın türevi diyoruz. Fonksiyon ile integral çarpanı çarpım durumunda. Peki integral çarpanı bizim için 1 artı sin kare x'tir. İntegral çarpanı yazdım. Çarp fonksiyon. Fonksiyon ne burada? Y'dir değil mi? Y dediğim şey fonksiyon. X bağımsız değişken. Yani arkadaşlar burada bağımsız değişkenle fonksiyon ayrımı oldukça önemli. Gidip burada x yazarsınız olay biter. Dikkat edin. Peki karşıda ne var? Kosinüs x. Merak edenler sağlamasını yapabilirler.
Hani birincinin türevi y türev çarpı ikinci. İşte bu ifadenin türevi de sinüs 2x'tir, yukarıdan söyledik, çarpı y'li ifade. Peki uzatmayalım. Türevden kurtulmak için her tarafın integralini alacağız. X'e göre türevli integral gidecek. Sol tarafta elimizde y çarpı 1 artı sin kare kalacak değil mi? Kosinüsün integrali de sinüs x olduğunu biliyorsun. İntegral sabit olan c'yi de unutma. Kenarda toparlayalım hemen. Y'yi yalnız bırakacağız değil mi? Yani bu ifadeyi bunun paydasına atalım. Dolayısıyla sinüs x bölü 1 artı sin kare x olur. Şöyle artı diyelim. C bölü 1 artı sin kare x olarak ayırdım. Eğer istersen bunları yan yana da yazabilirsin. Herhangi bir sakıncası yok arkadaşlar. Bize başlangıç yerini vermiş miydi? Onu hatırlamıyorum şu anda, bir bakayım arkadaşlar. Başlangıç koşulu verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. Eğer başlangıç koşulu bize verilmiş olsaydı burada yerine yazarak c değerini de bulabilecektik. Örnek veriyorum. İşte y 0 eşittir 1 için burada c değerini bulursun. Yerine yazarsın ve y'yi tam olarak elde edersin. Ama buradaki c herhangi bir ifade olabilir. Benim için şu an 1 olabilir, 2 olabilir, fark etmez. Evet arkadaşlar, sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.